Yeni bir günde merhaba. Bugün videomuzu lokumla açalım. Nihayet gelmiş gezenti. Herkese selamlar. Bahçe turumuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet, en son çileklerimizi göstermiştik. Bir armut ağacımız var burada. Onda cinsi çok güzel. Bu gülümüzün de yerini değiştirdik. İnşallah tutar. Ağacın altında kaldığı için büyüyememişti 2 senedir. Yerini değiştirelim dedik. İnşallah hata yapmamışızdır. Burada büyük bir vişne ağacımız var. Burası bahçemizin güller bölgesi. Şöyle göstereyim sizlere. Yalnız da hep tomurcuktalar. Açınca açmış halinde göstermek istiyorum sizlere. Çok güzel oluyorlar. Bakın bir de arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Güller de bazen şöyle gülden daha cılız dallar çıkar. Onu zaten gözle fark edersiniz. Bunları muhakkak kökünden kesin. Kesmezseniz güller zamanla asimile oluyor. Aynı kendi bu göründüğü şekle bürünüyor ve açmaz oluyor. Burada bir tane ağacımız var diyorum. Ağacımız. Bunu ayva diye aldık. Fakat meyvesi elma mı desek, ayva mı desek çok karışım bir şey oldu. Biz de bunun dallarını kestirip aşı yaptık. 3 dalı var. Dalların bir tanesi ayva, bir tanesi elma, bir tanesi de armut. Sanırım şu armut. İlk defa böyle bir şey yaptık. Bakalım göreceğiz nasıl olacak. Aşıların hepsi tuttu. Evet, güllerim burada. Bu sarı gül çok güzel açıyor. Dediğim gibi havaların serin gitmesi, yağmurlu olması nedeniyle güllerimiz açmadı. Tomurcuktalar.
Bu kırmızı bir gül. Bu gül de boya gitmiyor, sadece yayılıyor. Çok güzel pembe pembe gülleri oluyor. Ve bir yaz boyunca hiç bitmiyor gülleri. Hele bu çok güzel bir gül. Ağaç gibi de oldu. Çok çabuk büyüdü 2 senede. Fuşya renginde ve kokan bir gül. Kokusu da çok güzel. Zambaklarım var. Zambaklar da çok boya gitti ama daha çiçeklerini göremedik. Bunların hepsinin çiçeklerini size göstermek isterim. İnşallah açınca göstereceğim. Burada yine bir hanımeli ve vişne ağacımız var. Bu vişne ağacımız çok küçük bir daldı getirdiğimizde. 2 senede bu kadar hızlı büyüdü. Vişnesi de çok güzel, koyu kırmızı, koyu bordo vişne renginde. Bu yine oturan güllerden. Aynı biraz önce gösterdiğim gibi bakın açmaya başlamış. Küçük pembe çiçekleri var. Daha katlı olacak. İlk çiçeği olduğu için daha zayıf. Bunlar da ortanca, muşkat. Tam ismini bilemiyorum. Ama çok seviyorum. Bunları her sene ekerim. Kışın bunları küçük saksılar içinde balkona alıyorum, verandaya, kapalı balkona. Evet, bu gülümüz aslında çok güzel açıyor. Çok böyle katlı, tam gül dediğimiz bir gül. Ama nedense hiç tomurcuğu yok bu sene. Hastalık mı geldi bilmiyorum, ona bir bakacağız. Bunlar zaten biliyorsunuz çok arsız. Çok arsız çiçekler. Kendi kendine tohumlar dökülüp çıkıyor. Yani bahçenizde çok çiçek olsun istiyorsanız bunlardan 2-3 tane ekin. Bir daha önüne alamazsınız. Evet, burada da değişik çiçeklerim var. Çok açmadıkları için, daha büyümedikleri için size gösteremiyorum. Bu erik ağacımız da daha önce bir bahçemiz daha vardı, sattık.
Eriği çok güzel. Hatta bir tanecik yapmış, göstereyim size. Ben bunu kökünden söküp getirmek istedim. Getirdik. Fakat büyür mü büyümez mi kurumaya başladı. Kuruduktan sonra üzerine kurumayan yerine kadar kesip sıkıca sardım ben burasını. Şu anda tabii ki naylonu deforme olmuş ama yine bundan işte 1,5-2 sene öncesinden bahsediyorum. Bunu sıkıca sardık. Sardıktan sonra bu getirdiğimiz ağaç buradan da kalın olan dal çıktı. O da hızlı büyüdü. Meğersem bu da aşıymış tabii ki. Biliyorsunuz tüplü aldığımız ağaçlar hepsi aşı. Daha yabani bir eriğe sanırım güzel bir erik aşılamışlar. Bu burada ayrı büyüdü. Bizim getirdiğimiz ayrı büyüdü. Bu üstünü sarmamız sebebiyle ağacı kurtardık. Bu sene sadece küçük olduğu için bir küçük eriği var. Daha ilk başlangıçta bile yeşil erik ama çok tatlı bir erik. O yüzden getirmek istedim. Buna da aşı yapmıştık. Sanırım o da tutmuş. Yabani olan kısmı dalına küçük bir aşı yapmıştık. Burada da bir gülümüz var. Evet. Burada da kapı yanında bir gülümüz var. Bunda çok fazla tomurcuğu var. Çok güzel çiçekler. İnşallah sizlerle paylaşacağım. Bu da çekirdekten yetişmeye çalışan bir nektarin. Tüysüz şeftali yani. Çekirdeğini atmıştık, çıkmış. Çıktığı yerden burayı aldık. Hiç anlamadı. Çok güzel büyüyor. İnşallah sağlığımız, ömrümüz varsa meyvelerini de göreceğiz. Evet. Burada bitiyor zaten. Bahçemiz, kapımız başlıyor. Tekrar betonlaşma. Bir de kapı önünde saksılarım var. Bunlar dediğim gibi yazın, kışın balkonda tutuyorum. Yaz geldikten sonra dallarını kırıp burada yetiştiriyorum. Çok güzel oluyor kapı önünde. Daha küçükler dediğim gibi. Büyümeleri lazım. Büyüyünce saksıyı kapatıyorlar zaten. Bunları hiç bitirmiyorum. Devamlı kışın içeride tutarak muhafaza ediyorum. Yazın da çıkartıyorum.
Evet arkadaşlar, bahçemiz böyle. Bundan sonra bildiklerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Sizin bildiklerinizi de sizlerden duymak isterim. Burada da karıncalar yuvalanmış. Gittikçe yayılmaya başladılar. Yani ilaçlayıp öldürmek de istemiyorum ama ne yapacağım bilmiyorum. Buna bir çözüm bulmamız lazım. Çimleri de öldürecekler, çiçeklerimi de gittikçe yayılmaya başladılar. Lokum. Lokum. Oğlum. Lokum. Annem. Poz ver bakalım, hadi seninle kapatalım. Lokumumuz çok tatlı, çok sakin bir kedi. Çok uyumlu. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar herkese selamlar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.